Merhaba arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Demirkan, TR Voli 1 birincisi. Bu ilk serimizde West'te Gold Elo'dan Diamond Elo'ya Volibear'la nasıl çıkılacağını göstermek istiyorum. Hem Volibear hakkında biraz daha fikriniz olması açısından hem de matchup'lar, Gold'dan Diamond'a nasıl oynayarak çıkabiliriz, bunları anlatmak istiyorum. Yavaştan önümüze başlayalım. Karşımızda Cho'Gath var. Kolay bir matchup olacak gibi gözüküyor. Bakalım nasıl gidecek matchup'ımız. Şu anda PT'ye girdiğim için E açıp bu çaldırarak 3 milyon alıp sonrasında Q ile güzel bir combo yapıp hasarımızı verip canını bayağı düşürmek istiyorum. Bakalım olacak mı? Eğer bu çalıda bekleyip E'nizi bu şekilde 3 milyon alacak şekilde atarsanız ve karşınızda melee bir şampiyon varsa çoğunlukla bunu dodge'lamayıp bu şekilde hasarını yiyorlar. Eğer ikinci E'yi atarsam Q'm geldiğinde direkt E'ye basamayacağım. O yüzden ikinci E'yi atmamaya çalışacağım. Q'm geldiği gibi çok güzel bir combo yapıştırabilirim. Şöyle attık. Çok güzel. Çok güzel. Onu yiyeceğiz. Oo. O da benim evimin aynısını yaptı. W'miz açıldıktan sonra komboları daha rahat bir şekilde tamamlayıp güzel güzel hasarımızı vuracağız. Şöyle E'yi fırlatıyoruz. Evet, düştü. Çok güzel, yine çok güzel bir hasar vurduk. Evet, şimdiki kombomuzda Q'mu atacağım. Sonra E'mi girip bakalım şöyle şöyle tepki veremeden hızlı bir şekilde alacağım. Gayet temiz bir kill'di. TP atacak. Benim TP'm var ama herhalde base atmam gerekecek bu şekilde. Atalım. Karşıya şu anda bunu almak daha mantıklı olabilir. Ezreal, Kassadin, Ivern olsun. Janna olsun. Çok mobil hero'lar. Bu şekilde çok fazla bir hasar takasından hop.
Jarvan gelecek. Büyük ihtimalle kill alacağız. Flash'ını aldık. Okey. İdeal. Güzel. Şu anda kule altına itip dive atabilirim çok rahat bir şekilde. Öyle yapalım. Deneyelim. Hızlıca itelim lane'imizi. Olabildiğince çok ete minyon kestirmemeye çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki minyonlardan can ve mana yeniliyor ve lane'de kalma süresi uzuyor. Bu şekilde. Araba minyon almak isteyecektir büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle Q ile yapacaktır bunu. Olabildiğince yaptırmamaya çalışıyorum. Çok güzel. Jarvan'ın da yardımıyla çok güzel bir şekilde killimizi aldık tekrardan. Bu sefer TPS yok. Lane'i çok güzel bir şekilde iteceğim. Ivern gelirse birebir de alabileceğimi düşünüyorum alabileceğimi. Sadece botu var Ivern'ın. Eğer bu hareketi alabilsek bizi çok öne geçirecektir. Evet, çok güzel oldu. Base'imizi atalım. İtemlerimizi alalım ve tekrardan gelelim. Bu oyun atiklik botu alacağım. Crash'ta çok fazla slow var. Bizi daha çok rahatlatacaktır. Ivern'ın E'si, Cho'Gath'ın Q, W, E, Kassadin Janna. Güzel, takımımız da her lane neredeyse kazanıyor. Gayet güzel. Maçımızı sakin, güzel bir şekilde alabileceğimizi düşünüyorum. Şu anda bu hesap Gold 4 70 LP. Yavaş yavaş Diamond'a doğru sizlerle beraber çıkmayı ümit ediyorum. Oo, çok kötü attık. Alt olduğumuz zaman tekrardan bir dive denemesi yapabiliriz. Atiklik botumuz sayesinde çok daha fazla hızlıyız ondan. Biliyorsunuz ki normal botlara göre daha fazla hareket hızı veriyor atiklik botu. Cho'Gath'ın en büyük özelliği skill'lere slow atıp bütün skill'lerini ardı ardına size tutturup bu şekilde canınızı azaltmasıdır. Bu şekilde alacağım büyük ihtimalle. Evet, kolay bir kill'di.
Evet, bir barikat daha alacağız. Çok etki gelirken onu şu anda sıkıştırabilirim. Lane'e gitmesini engelleyebiliriz. Bu barikatı da indirirsek çok temiz olacaktır. Çok güzel bir para sağlayacaktır. İki barikat, bir kill parası. Evet. Oo, E'mizi atmayı unuttuk. Atamadık daha doğrusu. Tamam, Daisy'yi saldı. Güzel. Ultisini aldık. Evet. Lane şu anda orada tutarsa bana doğru itilecek. Tutmadı. Hemen base'imizi atalım. Bunu itemlerimizi alalım. Evet. Bakalım şu anda lane bana itilecek gibi. Öyleyse güzel. Evet, yine lane'ler aynı durumda. Sadece biz iyi bir öndelik yakalamışız. Jarvan'ımız güzel oyunu takip ediyor. Çok güzel, çok güzel. Oo. Bizimle savaşmaya denemesi çok saçma aslında. Şu anda kat kat daha güçlüyüz ondan. Hemen kule altı hala bekliyor olursa onu bir denemek isterim açıkçası. Şöyle, burada mısın acaba? Değilsin. Allah Allah. E'mizdeyse bir kill daha yazılacaktı. Bu şekilde. E'miz tam düşerken Q'muza flash atarsak hiç beklemediği bir şekilde güzel kill'ler çıkartabiliriz. Oo, oo, kötü oldu. Oo. Şu şekilde çok güzel bir şekilde yine buradan da kill'imizi aldık. Abi onun yanında bir adam yoksa ya da oyunda çok önde değilse alamaz beni şu anda.
Bu adamın neyi denediğini anlayabilmiş değilim hala. Bir bildiği vardır diyelim. Evet. Birazcık trollüyor gibi. Oo, öldük. Çok kötü bir hareket. Keşke killimiz çok öte gitmeseydi. O kadar uzun süre savaşmamıştık oysa ki. Evet, bu oyun mobility'ye ihtiyacımız olacak. Büyü direncine ihtiyacımız olacak. Öncelikle mobility'den başlayabiliriz bence. Hemen alalım şunu. TP'mizi mid'e atmaya gerek yok. Lane atacağım direkt. Tamam. Rakibimiz yok. Mid'e gittiğini sanmıyorum ama. Evet. İyi bir shutdown verdik ama yine de alabileceğini sanmıyorum şu anda. Kule alabilirsem eğer. Güzel. İlk kule dakika 11'de aldığımıza göre gayet öndeyiz oyunda şu anda. Takımımız da gayet önde. Güzel bir win olabileceğini düşünüyorum şu anda. Hop, sen çok kaşınıyorsun ama. Gel bakalım. Ultim geldi. Şu anda bir dive denemesi yapabiliriz buna. Oo. Atiklik bot almamıza rağmen bu kadar slow yiyoruz. Eğer almasaydık ne olurdu bilmiyorum artık. Bu şekilde tam kaçacağı yöne atarsak bu şekilde yakalayıp güzelce killimizi alabiliriz. Büyük ihtimalle bana gelecekler ama bu lane'i itmek istiyorum. Şu anda hatalı bir oynayış yapıyorum aslında. Gördüğünüz gibi böyle bir yerin çok bir zorluğu yok. Sadece birazcık el alışkanlığı sizi istediğiniz liglere çıkarmaya yetecektir.
Manam olsaydı eğer. Oo. Hem şifa hem flash aldık. Okey. Kaçabilecek miyim merak ediyorum. Hareket hızım bunlara göre çok yüksek. Evet. Kaçabildik. Atiklik çizmesi ve bu itemin sayesinde kaçabildik şu anda. Gayet hoş. Oo, bundan kaçamayacağız ama. Keşke biraz daha ilerleseydim. Tamam, güzel. Doran'ın yüzüğünü satarak bunu tamamlayacağım sanırım. Ben de buradan bota gideyim. Bizim rakibimiz de bota gitmiş. Yalnız bırakmayalım rakibimizi. Farmda birazcık geri kalmışız. Kai'Sa'mız çok iyi farm yapmış. Gerçekten. Oo. 4 kişi midde. Bir şeyler dönüyor orada ama. Biz de mid'e gidelim şöyle yavaştan. Fight'larda önemli rol oynayacağız çünkü. Şuradan çok güzel bir dive çıkar aslında. Ben kule dondurduğumda. Oo, oo, oo. Bana gerek bile kalmadı. Jarvan öyle bir blind ikili vurma gayet hoştu. Çok güzel. Dakika 15'te 4 tane kule aldık. Hiç kule vermedik. Gayet güzel gidiyoruz oyunda. Pasifimiz ve E'miz sayesinde çok güzel lane push şeyimiz var. Çok güzel fight dönecek burada. Bu hepsini alabiliriz şu anda. Şöyle ultimizi atalım.
2'de 2'mizi attık. Çok güzel. Şu anda oo, çok yanlış yerlere girdi o. Benim manam bitmiş ya. Çıkmamız gerekecek. Mana sıkıntımızı nasıl çözeceğiz? Donmuş yürek de almak istemiyorum bu oyunu ama. Zaten çok öndeyiz. Çok fazla etki etmez. Ama işimize yarar. Bakalım. Karşı takımın 3 kill'i var. Yakında sur verirler diye bekliyorum ama dilenmeye devam ediyorlar. Dilensinler. Oynarız. Eğlenceli oyun oluyor. Burada bir Ezreal'ı gördüm. Şöyle. Çok güzel, çok güzel. Allah Allah, neredeler ya? Gitmişler ileri doğru. Bottan bu kuleyi alabilirsek çok rahatlatacaktır oyunu. Çok güzel olur alabilirsek. Bakalım, alacağız büyük ihtimalle. Aslında şu anda alametin gözünü alarak oyunu çok rahat bir şekilde bitirebiliriz. Ama hiç yeltenmediler onu almaya. Allah Allah. Biz gidip alalım bari. Zahmet olacak ama.
Bunu alıp üstüne bir de baron alırsak aslında çok tatlı olabilirdi. Baron da pingleyelim. Belki gelirler, baron alırız. Belli mi olur? Baron alırsak çok güzel olur. Ama hiç gelmeye niyetleri yok gibi. Heh, geliyorlar. Güzel. Çok et bot da öldü. Çok güzel. Dakika 20 baronu çok hızlı bir şekilde alabilirsek. Güzel güzel. Hızlıca aldık. Bunu aldıktan sonra base atıp sonraki fight'ta oyunu bitirebiliriz. Güzel. Çok güzel. Biraz daha para ihtiyacımız var. Ruh gömleğimizi bitirelim. Eksik kalmasın. Hızlıca alalım. TP'miz de duruyor. Hatta TP bile atabiliriz. Alameti pingleyelim. Herkes midden gelirse çok rahat bir şekilde oyunu bitireceğiz şu anda. Koyalım alametimizi. LeBlanc bir an çıkartabilseydi çok rahat bir fight olacaktı. Daisy'mizi çıkartalım. Hemen nerede? Jarvan bizi de içeri kilitledi. Güzel. Şimdi iki tane kuleyi de donduracağım. Alamete vurmasınlar diye. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.